Bu videoda noter araba alım satım işlemleri nasıl gerçekleşir? Bu soruların cevabına gelin hep birlikte bakalım. Araç alıcı adına tescil edilir ve noter devri gerçekleşir. 2021 fiyatı olan 301 TL'lik noter ücretini alıcının ödemesi gerekir. Satıcı adına olan ruhsat iptal edilir ve yeni tescil belgesi hazırlandıktan sonra satış belgesi sunulur. Böylece noter satış işlemleri gerçekleşmiş olur. Peki araba satışında para nasıl alınır? Araç satışında para transferi nasıl yapılmalı? Araç satışında parayı aktarmanın en güvenli yolu satıcının hesabına blokeli havale yapmaktır. Çünkü satış işlemi herhangi bir nedenle gerçekleşmez ise blokeli havale sayesinde alıcı taraf parasını geri alabilir. Video sizler için yararlı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.